Merhaba arkadaşlar. Keçi doğurdu.
Kanka çok zorlanacak o hayvan doğururken.
Arkadaşlar keçi doğurdu. Onu göremedik, yeni geldik. Şimdi bir tane daha doğuracak arkadaşlar keçi. Bakın bu erkek.
YouTube'da kim görecek?
İzleyenler görecek. Arkadaşlar şimdi bu videoyu keseceğim. Doğurmaya başladığımda çekerim yine. Başlatırım videoyu.
Ters geliyor galiba.
Arkadaşlar keçi doğuruyor şu an. Ayakları geldi olan.
Ben gibi değil.
Bakın.
Çıksa iki ayakta çekivereceğim de.
İki ayağı da geldi olan arkadaşlar.
Yatın yatsa.
Şimdi doğuruyor. İkinciyi de doğuruyor keçi arkadaşlar.
Ay nasıl doğuruyor değil mi?
Hı?
Nasıl doğuruyor? Evet.
Yatsa.
Bakın arkadaşlar.
Oluyor da.
Olak kalkmaya çalışıyor. İkinci olan da ayakları geldi. Doğurabilir birazdan.
Ne?
Çok zorlanacak.
Arkadaşlar doğuruyor keçi şu an.
Hmm, işte biraz daha.
Arkadaşlar şu an geliyor, ayağı doğuyor olak. Olak doğuyor arkadaşlar. Şimdi babam olağı çekecek, doğurtacak. Bakın arkadaşlar olak geldi.
Çok zayıf.
Olak doğdu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar doğdu olak. Babam doğurttu olağı arkadaşlar.
Tavuk kadar.
Ne zannettin anne?
Ama erkekler de böyle.
Erkek mi dişi mi baba?
Erkek burada.
Vallahi mı? Arkadaşlar olakların ikisi de erkek oldu.
Bence bir daha Amma İsmail bunu yap.
Ha?
Bence bir daha Amma bunu yap.
Belki de.
Arkadaşlar şimdi babam bakacak keçiye, bir tane daha olabilir belki. Olak. Bu da erkek doğdu arkadaşlar. İlki de erkek. İkinciyi de doğurdu arkadaşlar.
Gel, gel. Gel, gel, gel.
Şimdi keçinin önüne koyduk olağı arkadaşlar. Keçiyi alayıp kurutacak olağı.
Bence bir daha var sanki İsmail.
Dur.
Bilmiyorum ama.
Olabilir de. Sen geliyor elime.
Arkadaşlar bir tane daha olabilir. Olak. Bakın diğer ilk olak da burada. Bakın ben size diğer olakları da göstereyim. Bu ilk doğuran keçi arkadaşlar. Onun olakları da burada. Bakın. Biri bu, biri de bu arkadaşlar.
Kemal.
Efendim.
Bölge gitti şuraya bir süpürelim alalım keçiyi buraya babam ben.
Tamam.
Kapıyı da ört.
Arkadaşlar şimdi burayı süpürdük. Keçiyi, olakları kuru yere alacağız.
Gel.
Üşümesinler diye ya.
Gel. Gel.
Islak yerde durmasınlar diye kuru yere aldık olakları arkadaşlar.
Gel.
Bakın arkadaşlar keçi yalıyor.
Kemal şunun üstüne gübre at da keçi gitmesin oraya babacığım.
Efendim. Tamam baba.
Fazla yanaşma da baba bir şey yapsın.
Çıkıntını aslında o kendisiyle temin nasıl yalıyordu yalasın hayvanlarını. İnsan var diye.
Bakın arkadaşlar olakların ikisi de erkek. Erkek doğdular ikisi de.